Bu cadde boyundan yürüyorsun. Karşıdan adımı yeşil bir bina. Efendime sorayım, kırmızı bir bina var.
Evet.
O binaya kadar bu yerin cephesi gidiyor.
Bütün sesli
Zeytinlikler dahil. Karşıda villalar. Burası Mudanya yoluna 2 kilometre mesafede. Araziler Göynüklü köyüne aittir. Mudanya Göynüklü köyüne aittir. Görüyorsun. Karşılara kadar gidiyor. Bu zeytinlikler dahil. Bu zeytinliklerin bu tarafı boş bir arazi. Boş bir arazi dahil zeytinlikler olmak şartıyla burası aşağı yukarı 3 kişiye ait. Bir arkadaşın 10 dönüm yeri var. Bir arkadaşın 28.500 metre yeri var. Diğer arkadaşın o zeytinlik olan yer 40 dönümdür. Zeytinliğin bitişinde 10 dönüm dahil olmak şartıyla burası aşağı yukarı
79.500.
80 dönüm civarında topluyor. Villa imarlıdır. Görüyorsun. Hemen yan tarafı inşaatları devam etmekte olan villalar. Şu anda inşaatları devam ediyor. Bunlar hepsi villa imarlıdır. Mudanya Denizi'ni görebiliyorsunuz. Hemen karşımız.
Ya kobay fare gibi.
He.
Kobay olarak kullanıyor.
Ya, tabii.
Fareler var ya, bütün ilaçların zehirlerini dinliyor. Şimdi insan
Karşıda denizin karşısında Kumla. Küçük Kumla, Büyük Kumla.
Nasıl biliyor musun? Oradan orayı
Karşı tarafta.
Yani
Denizi çok rahatlıkla
ondan sonra
görebiliyoruz.
ne yapacağım diye.
Arazinin içinden. Arazinin diğer başlarından da çekim yapacağım.